Bir de Sinan- bir de penaltı pozisyonlarında elle belle görünme hakemin görmediğinde uyarsınlar. Ama orta sahada bir faul olmuş. Hakem o faulü öyle değerlendirmiş.
Bu ne ya?
Gel buna gör adamın ayağına bastı. Bu
Bu
Abdülkerim abi bir
olmaz.
ne?
müsaade eder
Sarı kart bir
Tamam.
misiniz? Bir saniye programda kontrolü ele alıyorum.
dakika çok pardon pardon bir dakika.
Al.
Gel bana ver ver hiç kimseye gösterme. Al Sinan abiyi de ekrandan.
Kontrolden çıktık. Kontrolden çıktık.
Bu kim abi?
Al Sinan abiyi de ekrandan.
Tamam çıktık.
Herkesi al. Şimdi lütfen sizden bir ricam var benim. Bu konu çok uzadı.
Kontrolden çıktık.
Ee, ben bu konuyu şununla kapatacağım. Sinan abi deminden beri şunu söylemek istiyor.
Neyle?
Korkma korkma korkma. Kimse kesmesin ne olursunuz. Yıllarca yanlış anlaşıldı. Birileri yanlış anladı ama IQ'su yüksek olanlar doğruyu anladı. İçlerinde fesatlık olmayanlar doğruyu anladı.
Ne?
Sinan Engin Malatya Spor maçında Beşiktaş Malatya Spor maçında Lucescu ile beraber Mr.
Malatya maçı. Malatya maçı bu.
Lucescu ile beraber Sinan abi yan yana Sinan abi yedek kulübesinde Lucescu kendini yırtıyor, yırtıyor, yırtıyor. Düşünün o sakin gördüğümüz Lucescu bile kulübeyi yumruklarken Sinan abi yanında delirmiş durumda özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Çıldırmış durumda.
Temin de çıldırdı.
Kuddusi Müftüoğlu'na diyor ki korkma ben arkandayım.
Kalem attı. Temin.
Yani korkma derken kameranın kendisine baktığını görüyor.
Herhalde orada kamera var.
Fatih Terim görmüyor mu? Ersun Hoca görmüyor mu? Öbürü görmüyor mu? Herkes kameranın kendisine kendisinde olduğunu görüyor. Yılların tecrübesi diyor ki korkma Kuddusi. Korkma ben varım diyor. Biz Beşiktaş'ız diyor. Bunu masa üstünde değil. Burada ben seni korurum. Burada koruma anlamını siz ne demek istediğini aslında biliyorsunuz. Bir görelim. Görelim sonrasında stüdyoya dönelim. İşte hakemlerimizin korkmaması gerektiğini ta bundan belki de 15 sene öncesinde 17-18 sene öncesinde söylüyor.
15, 16.
Bir görelim bakalım.
E, görelim.
Korkma Kuddusi ben seni korurum diyor. Yani korkma.
Bir kere ne maçı bu? Bir dakika ne
Bir şey söyleyeceğim.
Korkma.
maçı bu?
Arkandayım diyor ya arkandayım.
Ne maçı bu? Ne maçı?
Onu geç.
Haklısın. Haklı olduğun kararlardan, düdüklerden korkma diyor.
Malatya.
Ne maçı bu?
Çat.
Ne maçı bu?
Hayır hayır. Şunu şu Malatya Beşiktaş Malatya maçı Sergen'e Sergen'e kart gösteriyordu.
Ya Malatyalılardan mı korkuyor Kuddusi?
Hayır hayır. Sergen'e kart gösteriyor bir şeyden dolayı da ondan dolayı.
Ya onu bir anladım.
Hayır. Ben şey söylüyorum. Ben seni korurumu tartışalım. Onu atalım kenara.
Tartı, e, onu tartışacağız ama.
Silelim. Hayır onu silelim. Onu saymayalım.
He.
Sadece korkmaya bakalım.
E, o tamam öyle.
16 sene önce korkma demişim.
Tamam dedi.
Hakemlere. Ya 16 sene önce demişim onu.
Ama arkasından da ben bir dakika bir dakika.
Ne diyorsun kardeşim? Bunu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne demiş?
Va.
Beni Türk hekimlerine emanet edin.
Hayır. Pardon yanlış söyledim.
Mehmet Akif Ersoy ya.
Mehmet Akif Ersoy ne demiş ama bu Atatürk'te de korkma diye başlıyor.
Korkma sönmez bu şafaklarda. Öyle tabii.
Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak.
Alsancak.
Evet.
Sen o zaman Türk hakemliğinin bugünlerini fark etmişsin.
Hocam korkuyorlar. O zaman söylüyorum.
Hocam, hocam benim itirazım var buna.
Apo neden biliyor musun bak.
Ben, bir dakika Sinan itirazım var. Sinan şimdi burada kurnazlık yapmasın bize. Şimdi Sinan orada korkma dese, korkma Kuddusi dese tamam. Korkarak hani baskıdan etkilenme, evet ortamdan dese tamam. Peşinden söylediği asıl orayı görmeyelim diyor Sinan. Asıl orası önemli. Ben seni korurum demek Kuddusi.
Evet.
Biz Beşiktaş'ız. Ben de Sinan Engin'im menajerim. Bundan sonra bizimleyim.
Racon var Sinan haklı.
Tamam hocam racon.
Burada bir dakika.
Racon var ben yer miyim bu
Burada biraz bir dakika.
Hayır IQ dedi baba bak
işleri? Bırak
Burada bir
IQ'su
bu işleri bırakın Ertem.
dakika. Burada ağır abi raconu var.
IQ'su düşük olanlar dedim yanlış
Ertem,
Bir dakika dur.
anlıyor dedim.
Ağır abi.
Cevap cevap hakkım var mı?
Ertem benim IQ'm çok yüksektir.
Ya estağfurullah,
Cevap hakkım var mı?
Ben seni korurum demek ne demek
estağfurullah.
Müsaade eder misiniz?
biliyor musun? Güç bizde oğlum akıllı ol Kuddusi demek.
Cevap hakkım var mı? Ben de ben de diyorum ki
Tabii.
Sinan burada tek hayır ben.
ben de sevgili arkadaşlar ben de diyorum ki oraya takılmayın diyorum.
Diyor ki "Aa, o konunun ana fikri o ya.
Hayır hayır. Bugün gelinen konuda en fikir olduğumuz nedir? Hakemlerimiz korkuyor. Değil mi?
Tamam korkuyor.
Ben de bunu 16 sene önce demişim ki korkma diye. Geriye takılma.
Bizden tarafı ol korkma diyorsun adama.
E hayır abi herkes için korkma.
Abi yapma gözünü seveyim Sinan bunu.
Korkma diyorum ya.
Şimdi pozisyon bu görüntü çok uzadı.
Tabii. Kesinlikle bir dakika.